Sevgili dostlar, selamlar. E, bugünkü dersimizde e, on beşinci dersimizde Python'da arkadaşlar e, abstract class'lardan bahsedeceğim. E, bu ileri seviye nesne yönelimli programlamanın bir konusu. E, bununla birlikte arkadaşlar dekoratörler ve e, interface'leri de göstereceğim. Bunun için özel bir klasör oluşturmam gerekiyor. Şurada arkadaşlar bir klasör oluşturuyorum. Python Advanced Advanced Object Programming. Şimdi bu klasörü oluşturduktan sonra tabi bunu terminalden de oluşturabiliriz. Ee, ben hızlı hızlı ilerlemek istediğim için şu an göstermeyeceğim. Ya da göstereyim, bir dakika. Terminali açalım. Burada arkadaşlar e, bir Evet arkadaşlar, geldi. Ee, öncelikle bulunduğumuz dizine gidiyoruz. Python Advanced Object Programming. Şimdi Object Programming'in içine gittikten sonra burada bizim klasör oluşturmamız lazım. Oluştur-, oluşturacağımız klasörler bir tanesi Abstract, Abstract. Ee, diğeri arkadaşlar dekoratör, dekoratörler, dekoratör ve de e, şurada bakın gördüğünüz gibi ikisi de geldi. Son olarak da benim interface'leri oluşturmam lazım. Interfaces diyorum. Şimdi bu ikisini oluşturduktan sonra, üçünü oluşturduktan sonra artık abstract'lara girmemiz lazım. C D diyorum. Abstract diyorum ve abstract'ın içine girdi. Evet, e, abstract'ın içine girdikten sonra arkadaşlar bizim e, ana bir e, modülümüz olacak. Base nokta py. E, bunu oluşturmak için touch base nokta py diyorum. Şöyle burada touch yazmamın sebebi şu. Herhangi bir uzantılı dosya yazarken, örnek veriyorum, ben size Java eğitimi dersleri de hazırlıyorum şu anda. Örnek veriyorum Java nokta işte base nokta java yazacağınız zaman ya da işte Flutter'da mobil uygulama geliştirirken biz e, örnek veriyorum main nokta dart yazacağımız zaman burada başında touch olmalı. Bir klasörün içerisine touch yazıp hangi uzantılı dosyayı oluşturmak istiyorsak e, onun için touch'ı kullanıyoruz özetle. Bundan dolayı da bir Python dosyası oluşturacağım için touch e, anahtar kelimesini kullanıp base nokta py yazdım. Bu sayede ne yaptı? base nokta py'ı direkt abstract dizinin içine oluşturdu. E, base nokta py oluşturduktan sonra devam ediyorum. <clears throat> Ders nokta ders on beş nokta py oluşturacağım. E, şekillerle ilgili, e, geometrik şekillerle ilgili örnek yapmak istiyorum burada. Örneğin daha anlaşılır olması için. Bunun için ben burada e, dikdörtgen Kare ve üçgeni baz alacağım. Dikdörtgeni oluşturdum. Kareyi oluşturuyorum. Bir de son olarak üçgeni oluşturacağım. Üçgen nokta py. En önemli kısma gelelim şimdi. Burada base nokta py'in içerisinde yapmamız gereken işlem. Burada from diyoruz. Nereden? A B C isimli gördüğünüz gibi yüklensin. Modülden baz alarak A B C modülüne gidiyorum. Yani aslında abstract işlemleri yapacağımız için A B C modülünü e, import ediyorum. Bir de abstract metodunu kullanmam gerekiyor. Bunun için burada bu değişkeni tanımlıyorum. Class'ımızın ismini şekil olarak oluşturdum ve A B C'den, yani abstract'tan kalıtım alacak şekilde örneğimizi yapıyoruz. Ee, abstract metodu burada gördüğünüz gibi enjekte ettim. Overload ettim. Def diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Alan hesaplama. Alan hesaplamayı dikdörtgen, kare ve üçgen için yapacağız. Self diyorum. Pas geçiyorum. Şimdi burada e, çok biçimlilik söz konusu, soyutlama söz konusu. Biz bu alan hesaplamayı dikdörtgen, kare ve üçgen için soyutlayacağız. E, buraya kadar yaptıklarımız yeterli e, bir abstract class için, base nokta py için. Şimdi öncelikle biz dikdörtgen için bu işlemi yapalım. Dikdörtgen için arkadaşlar from base import import şekil diyorum. Yani abstract class'ımı buraya import ediyorum ve class'ımı oluşturuyorum. Dikdörtgen dikdörtgen isimli class'ımı oluşturup şekil class'ımı kalıtıyorum. Def init diyorum. Gerekli işlemlerin yapılması için. Benim burada parametrelere ihtiyacım var. Bu metodu yapılandırırken, construct ederken. Ee, birincisi kısa kenar arkadaşlar. İkincisi uzun kenar. Ee, ve bunları tanıtmamız lazım. Kısa kenar, kısa kenar, self nokta uzun kenar, uzun kenar. Süper. Şimdi burada e, gerekli yapılandırmayı yaptıktan sonra e, alan hesaplama fonksiyonumuzu e, buraya enjekte ediyoruz. Yani çekiyoruz. Soyut class'ımızdaki, base class'ımızdaki alan hesaplama fonksiyonunu burada biçimlendireceğiz. Ne yapıyoruz? Self nokta kısa kenar artı self nokta uzun kenar. Bir dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanıyordu matematiksel olarak? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki diyerek biz bir dikdörtgenin alanını hesaplıyorduk. Ee, burada dikdörtgen class'ımızı da oluşturduk ve ders on beş nokta py'ımızın içinde bu örneği göstermemiz lazım. Dikdörtgen diyoruz. Dikdörtgen e, class'ımızı burada tanıtıyoruz ders on beşin içerisine ve ekranda dikdörtgen alanını göstermek istiyorum. Bunun için bir print alacağım. Dikdörtgenin alanı alanı diyorum. Şimdi burada bizim sonuç, dikdörtgen ve sonuç isimli değişkenlere ihtiyacımız var. Dikdörtgen Dikdörtgen değişkenimizi de oluşturduğumuz değişkende e, dikdörtgen class'ını baz alacağız ve hesaplamaları yaptıracağız. Dikdörtgen class'ını diyoruz. Kısa kenarımızı giriyoruz. E, sekiz birim. Uzun kenarımızı giriyoruz. on bir birim. Sonucumuzu giriyoruz. Sonuç değişkenini oluşturduktan sonra biz burada dikdörtgen değişkenimizi girip alan hesaplama fonksiyonunu belirtiyoruz. Ve ekranda sonucu görmek istediğimiz için print sonuç diyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra terminalimi hızlıca açıyorum. Terminalimizi açtığımızda bizim burada ders on beşi e, çalıştırıp göstermemiz lazım. Py ders on beş nokta py dediğimiz zaman gördüğünüz gibi dikdörtgenin alanını bize otuz sekiz e, birim kare olarak hesapladı. Şöyle yapacağım. Burayı temizleyelim artık. Diğer komutları yazdığınızı varsayıyorum. E, burayı şöyle aşağı indirdim. Devam ediyorum. Şimdi e, bunu şuradaki base class'ımız modülümüzdeki şekil class'ının bu metodunu, alan hesaplama metodunu e, kare için soyutlayacağız arkadaşlar. Kare için nasıl soyutlayacağız? From kare import kare diyorum. Pardon, özür dilerim. Şöyle burada bir e, base class'ından alacaktık. E, from base import şekil diyoruz.
Ve kare, kare class'ını oluşturuyoruz. Class kare. Şekil e, class'ımızı içerisine enjekte ettik. Def init diyorum. Burada çıktı. Ee, biz kare hesabı yaparken sadece bir kenarın karesini, yani iki üstünü hesapladığımız için değişken olarak sadece kenarı verdik. Self nokta kenar diyoruz ve kenar diyoruz ve metodumuzu burada biçimlendiriyoruz. Base class'ımızdaki alan hesaplama metodunu burada biçimlendiriyoruz. Şöyle self nokta kenar diyorsunuz ve yıldız yıldız iki diyorsunuz. Bu e, kenarın üssünü alıyor iki olarak, yani karesini alıyor kısacası. Alanını bu şekilde hesaplıyor. E, şimdi tekrardan ders on beşe dönüyorum. E, buradaki alanı yazmayacağım. Şöyle kopyalayacağım. Sadece şurayı kare. Tabi buraya e, tanıtmamız lazım kareyi. Yoksa gerekli sonuçları alamayız. Kareyi tanıttık. Buraya geldim arkadaşlar. Karenin alanı dedim ve kare class'ımı tanıtıyorum. Tabi burada iki değişken olmayacak. Bir tane parametremiz vardı bizim. Ee, o parametremizde mesela beş birimlik bir e, karenin bir kenarı beş birim olan karenin alanını hesaplatalım. Şimdi sonuç dedim. Şurada kare diyorum. Alan hesaplama sonuç. Ee, görelim çıktıları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptı bize? Dikdörtgenin alanını otuz sekiz birim, karenin alanını yirmi beş birim olarak verdi. Ee, son olarak arkadaşlar ben üçgen için bu örneği yapacağım ve bir metodun nasıl e, farklı farklı yerlerde, class'larda biçimlendirilebildiğini, soyutlanabildiğini size göstermiş olacağım. E, diktör üçgen içinde arkadaşlar from base diyorum. Import şekil diyorum. Ve class'ımı oluşturuyorum. Üçgen. Üçgen hesabı yaparken arkadaşlar ne yapıyoruz? Taban çarpı yükseklik bölü iki formatında üçgenimizin matematiksel olarak hesaplayabiliyoruz. Def dedim. Init Tabi self burada içine parametre girmemiz lazım. Taban yükseklik diyorum. Taban çarpı yükseklik dedim. Devam ediyorum. Ee, self nokta self nokta taban taban dedim. Self nokta yükseklik yükseklik. Bu iki değeri girdikten sonra fonksiyonumu çağırıyorum. Def alan hesaplama ve burada e, ne yapacağım, ben bunu şekillendireceğim. Return ederken diyorum ki şöyle parantez içinde taban çarpı yükseklik, şöyle arkadaşlar, self nokta taban çarpı self nokta yükseklik bölü iki. Yani bir tabanın yükseklikle çarpılıp ikiye bölünmesi sonucu üçgenin alanını hesaplayabiliyoruz. Ee, buradaki işlemi de bitirdik. Kısaca bunu da kopyalıyorum. Şöyle üçgenin alanı dedim. Üçgen dedim. Tabi yukarıda biz değişkenimizi tanıtmamız lazım. From üçgen import üçgen şeklinde e, bu modülü, üçgen class'ının olduğu modülü entegre etmezsek sonuçları bulamayız. Üçgenin alanı dedik. Tabi burada üçgen class'ını baz alacağız. E, tek bir parametre değil, iki parametremiz vardı hatırlayın. Taban ve yükseklik parametreleri. Tabanımıza arkadaşlar on iki birim giriyorum. Yüksekliğimizi on sekiz birim giriyorum. Burada üçgen diyorum ve alanını hesaplaması gerektiğini söylüyorum. Devamında da terminalimi açıp sonuçları size göstereceğim. Şöyle bakın, burada iki değişken, iki tane şeyimiz vardı bizim. Ee, şimdi artık üç tane e, değeri bize hesaplayacak. Py ders on beş nokta py dedik. Bakın gördüğünüz gibi e, dikdörtgen için, kare için ve üçgen için alan hesaplamalarını yaptı. Hepsini tek bir base class üzerinden yaptık burada. E, yazamayanlar için e, şurayı tekrardan böyle tutuyorum bir beş on saniye kadar. E, ders on beş pardon. Aynı işlemler. Print üçgenin alanı Burada aynı işlemleri yazdık. Karenin yerine üçgen, üçgen class'ını çağırdık. Parametrelerimiz değişmişti. Onları belirttik ve e, gördüğünüz gibi abstract örneğimizi yaptık. E, üç, bir sonraki dersimizde, on altıncı dersimizde arkadaşlar dekoratörlerden bahsedeceğim. E, on yedinci dersimizde ise e, interface'lere giriş yapacağız. E, Python'da interface'lere giriş yapacağız. E, kafanıza takılan herhangi bir soru olursa, çözemediğiniz bir şey, e, YouTube'da yorumlara yazabilirsiniz. E, bunun dışında sosyal medya hesaplarımdan e, bana e, sorularınızı iletebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olacağım. E, Python derslerini böyle güzel, zengin örneklerle e, anlaşılır bir şekilde işlemeye devam edeceğiz. E, şimdilik kendinize iyi bakın. E, iyi günler diliyorum.